Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir şekilde inference sorularına bakacağız. Nasıl çıkarım yapılabilir? Çıkarım sorularında neye dikkat edebiliriz? Bunlar üzerinde soru çözeceğiz. Sizlerle birlikte konuşacağız. Şimdi birinci olarak soru kökümüze bakalım. Despite the significant global economic recession. Şimdi neye rağmen önemli böyle global ekonomik durgunluğa rağmen the newly established tech firms, yani yeni bir şekilde kurulmuş teknoloji firmasının uyumlu iş yaklaşımı ve strategic investment, yani stratejik yatırımı neye? Çeşitli marketlere başarılı bir şekilde engelledi. Neyi engelledi? Major büyük finansal kayıpları engellemiş. Çok güzel. This ensured its ongoing stability. Şimdi bu neyi emin kılmış? Böyle çevireceğiz. Onu süregelen stabilitesini emin kılmış. Yani sağlamlaştırmış diyebiliriz aslında burada. Onun süregelen stabilitesini sağlamlaştırmış ve neyi sağlamlaştırmış? Hazırlığını ne için? For future growth. Yani gelecek için büyümesi hazırlığını sağlamlaştırmış, emin kılmış anlamında kullanıyoruz. Burada infer yapacağız arkadaşlar. Şimdi A'ya bakalım. The firm's careful planning and flexible strategies. Yani dikkatli planlaması, bu şirketin dikkatli planlaması ve flexible dediği böyle hani uygulanabilir diyebilirim. Esnek desek daha iyi aslında. Esnek stratejileri ne yapmış? Enable burada kılmak anlamında kullanıyoruz. Kılmış it dediği şirketi to remain secure. Çok güzel. Secure burada direkt ensure'e refer yapıyor. Neye rağmen? Despite economic difficulties. Burada da economic recession dediğimiz aslında çok güzel bir refer yapıyor. Şimdi A bizim doğru cevabımız. B'ye bakalım. The firm, firma yüzleşmiş. Insurmountable, böyle karşı konulamaz zorluklarla yüzleşmiş. And was forced, ve zorlanmış. Neye zorlanmış? Engellemeye. To halt its expansion plans, yani genişleme planlamalarını durdurmaya Zorlanmış. Fakat burada böyle bir yapı yok. Değil mi? Başarılı bir şekilde büyük kayıplarını engelliyor. B'yi de eleriz. C'ye bakalım. The firm's success, yani firmanın başarısı, was primarily öncelikle, özellikle neyden dolayıymış? Unexpected market recovery. Yani bu unexpected market recovery'sinden dolayıymış. Umulmayan market böyle toparlanması diye çevirebiliriz. Neyden ziyade? Kendi eforlarından ziyade. Hayır arkadaşlar, burada aslında kendi efor var, değil mi? Özellikle firmanın adaptable business approach var ve strategic investment, yani stratejik bir şekilde yatırımları var. O yüzden C seçeneği de olmaz. A'daki A seçeneğimiz doğru ve A'daki tüm yapılar aslında direkt yukarıdaki soru köküyle uyumlu bir şekilde gerçekleşiyor. Diğer bir sorumuza geçelim. Şimdi the widespread influence of social media algorithms. Şimdi sosyal medya algoritmalarının geniş çaplı etkisi ki bu ne yapıyormuş? Sıklıkla yoğunlaştırıyormuş. Ön yargılı içerikleri yoğunlaştırıyormuş. Sonra ne yapıyormuş? Yani bu yoğunlaştıran etkisi diye, yani geniş çaplı etkisi diye çevirebiliriz. Yaratır. A considerable, önemli bir tehdit yaratır. Yapıcı toplum konuşmalarına veya tartışmalarına diye çevirebiliriz. Discussion diye çevirebiliriz. Bu vurgular neyi vurguluyormuş? The necessity, gerekliliğini vurguluyor. Ne için? Etkili eğitim girişimleri neyi amaçlayan? Aimed at fostering, geliştirmeyi amaçlayan neyi? Eleştirel düşünceyi ne arasında? Vatandaş arasında. Tamam. Şimdi buradaki core'u soruyor. Yani ana mesajı soruyor bize. C'den başlayalım burada. Social media algorithms are designed to facilitate, kolaylaştırmak için dizayn edilmiştir. Neyi? Balance, dengeli ve açık toplum diyaloglarını. Yukarıda böyle bir şeyden bahsetmiyor arkadaşlar. Yani bunu dengelemek için, bunu kolaylaştırmak için dizayn edildiğinden bahsetmiyor sosyal medya algoritmalarının. C olmaz. B'ye bakalım. The unchecked power of social media algorithm. Yani sosyal medya algoritmasının kontrol edilemeyen gücü. Buradaki unchecked kontrol, yani check kontrol etmek anlamına geliyor biliyorsunuz. Unchecked ise kontrol edilemeyen. Aslında burada widespread influence'e bir Atıfta bulunmuş. Güzel, bulunabilir yani. Undermine, yani bu kontrol edemeyen güç neyi baltalıyor veya hani böyle zarar veriyor. Undermine, baltalamak, zarar vermek anlamına gelmekte. Undermines healthy public discourse. Çok güzel. Yani yapıcı public discourse'a burada tehdit oluşturuyordu. Tamam mı? Güzel bir eş anlamlı olmuş. Ki bu making critical thinking educational vital. Çok güzel. Burada tamamıyla şu virgülden sonraki aslında şu making dediğimiz kısım, making critical thinking education vital, direkt şu cümleye this emphasize necessity for effective and educational initiatives aimed at fostering critical thinking among citizens'a atıfta bulunuyor arkadaşlar. Yani bu eleştirel düşünme eğitiminin önemli olduğunu vurguluyor bize. Tamam mı? Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bakın buradaki widespread influence of social media algorithm unchecked power olarak çevirdik, değil mi? Karşılıyor. Karşılıyor. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. A'daki seçenek de uymuyor zaten. Şimdi yine soru kökümüze bakalım. Initial observations suggest. Şimdi ilk hani böyle gözlemler gösteriyor. Neyi gösteriyor? A clear connection. Yani açık bir şekilde bir bağlantıyı gösterecek bize. Ne ile neyin arasında? Between extended periods of sitting. Yani bu uzatılmış oturma periyotlarıyla ne arasında bir bağlantı? And a decline in metabolic health indicators. Şimdi yetişkinler için metabolik sağlık göstergelerinde bir düşüş arasındaki bağlantının açık olduğundan bahsediyor. A clear connection var. Güzel. Bu arada çeldirici bir soru. Dikkat edin. Ancak through long term yani araştırmalarıyla diyor is absolutely required. Yani kesin bir şekilde gerekliymiş uzun çaplı araştırmalar. Ne için? To confirm, onaylamak için a direct cause and effect relationship. Yani direkt bir şekilde neyin sebebiyle cause and effect yani sebep sonuç ilişkisini onaylamak için uzun çaplı bir araştırma bize lazımmış. Tamam. Şimdi what is the most diyor accurate conclusion drawn from this statement regarding sedentary behavior? Arkadaşlar, sedentary behavior dediğimiz burada tam olarak şurada sarıya çizeyim. Extended periods of sitting. Tamam mı?
Şimdi A'dan başlayalım. Sedentary behavior has no significant impact on adult metabolic health according to current findings. Buradaki current findings'ler bunu söylemiyor bize. Yani diyor ki ilk gözlemler bir bağlantı, açık bir bağlantı olduğunu gösteriyor ama biz emin olmak için, bunu onaylamak için, bunun cause and effect'ini onaylamak için neye ihtiyacımız var? Uzun çaplı araştırmalara ihtiyacımız var. O yüzden A olmaz. B'ye bakalım. It has been definitely, çok iddialı bir yapı. Hani kesin bir şekilde kanıtlanmıştır ki uzun süreli oturmak neye sebep oluyor? Metabolik health issue'lara, metabolik sağlık rahatsızlıklarına sebep olduğunu söylüyor. Fakat burada şuraya kadar, şu however'a kadar belki buradan bir çıkarım yapılabilirdi. Tamam mı? Ama however'la bizim gidişatımız değişiyor. Diyor ki bizim bunu onaylamamız için, to confirm yapmamız için arkadaşlar bizim uzun çaplı bir araştırmaya ihtiyacımız var. Yani B'de olmuyor. C'ye bakalım. There is a preliminary evidence. Şimdi işte öncelikli kanıt gösteriyor ki diyor. A link between, buradaki preliminary aslında initial'a atıfta bulunuyor. Indicating gösteriyor bir bağlantı, bir bağlantı connection gösteriyor. Bakın eş anlamlar geliyor. Between prolonged sitting, yani uzun süreli oturmayla metabolik sağlık arasında hani bir kanıt gösteriyor diyor. Fakat evet, however aslında yapısı geliyor bize burada. More conclusive studies are indispensable, zaruridir, zorunludur. Bundan bahsediyor. Fakat daha böyle conclusive, böyle hani nihai çalışmalar kaçınılmazdır, zaruridir, zorunludur, bundan bahsediyor. Bu da aslında absolutely required yapısına eş anlamlı olarak geliyor arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Güzel. Şimdi yine soru kökümüze bakıyoruz. The recent global health crisis. Şimdi the recent, hani son zamanlardaki global sağlık krizi, underscore ne demekti? Stress demekti. Highlight demekti. Yani vurguluyor. Neyi vurguluyor? The mutual dependence, yani karşılıklı bağımlılığı vurguluyor. Ne arasında? Between, bir ulusun sağlık sisteminin sağlık sistemiyle onun ekonomik böyle refahı diyelim. Bunların arasında bir bağlantı olduğunu, bir dayanıklılık olduğunu, bir dependence olduğunu vurguluyor. Yani karşılıklı bir mutual ne demekti? Karşılıklı demek, tamam mı? Karşılıklı bir bağlılık varmış. Yani bir toplumun sağlık sistemiyle onun ekonomik refahı, ekonomik stabilitesi arasında karşılıklı bir bağlantı var. Tamam. This compel, arkadaşlar yazalım, not alalım bilmiyorsak. Compel demek zorlamak demek. Bildiğimiz force demek. Hemen şuraya yazayım, force. Zorlamak demektir. Şimdi bu Geniş çapta, yani dünya çapında hükümetleri neye zorlamıştır? Compelled governments worldwide, yani dünya çapındaki hükümetleri bir şeye zorlayacak. To, uygulamaya zorluyor. Değil mi? Implement uygulamak demekti. Carry out demekti. Uygulamaya zorluyor. Koordine edilmiş finansal ve sağlık önlemlerine zorluyor. Though var. Neye rağmen? Though their effectiveness, yani onların etkililiği ülkeden ülkeye çeşitlenmesine, değişmesine rağmen. Şimdi bakalım A'dan başlayalım. The crisis demonstrated that, yani bu kriz göstermiştir ki toplum, yani sağlık toplumu diyelim, yani toplum sağlığı hatta pardon, toplum sağlığı ve ekonomik refah çok güzel, well-being, okey, çok güzel olmuş. Yani economic stability'ye economic well-being güzel uymuş. Are intrinsically, yani böyle içsel bir şekilde, doğal bir şekilde bağlantılıdır. Çok güzel ki bu talep eder synchronized national responses. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada intrinsically aslında mutually dependence, yani hani karşılıklı bir bağlılık var. Hani doğuştan böyledir. Eğer ekonomik refah iyi olursa toplum sağlığı da iyi olur anlamında. Yani ikisi de aslında hani bir doğuştan gelen bir doğal yapısıyla ilgili bir yapı var burada. Tamam mı? O yüzden burada intrinsically yapısı çok güzel uyuyor. Yani doğal bir şekilde, içsel bir şekilde. İkinci tarafta synchronized national responses. Burada da coordinated financial and health measures çok güzel uyuyor arkadaşlar. O yüzden A seçeneğimiz çok güzel uyuyor. İşaretleyelim. B'ye bakalım. Public health and economic prosperity. Yani sağlık, yani toplumun sağlığı ve ekonomik refah are unrelated concerns, yani uyumsuz concernlermiş ki bunlar böyle hani tek bir şekilde ele alınabilirmiş bunlar. Yani şöyle diyor, bunlar aslında birbirinden bağımsızdır mesajı vermeye çalışıyor bize ki bu doğru değil. Governments learned that, hükümetler öğrenmiştir ki intervention müdahale, yani ekonomi şeylerine müdahale, affair'larına, meselelerine müdahale ne sırasında during health crisis is generally counterproductive. Counterproductive zararlı demek arkadaşlar. Fakat burada böyle bir bilgi vermiyor zaten. C seçeneği de yanlıştı. Ben soruların kaliteli ve güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen yorum yapmıyorsunuz. Kanala yorum yaparsanız yapıcı eleştiri olur, olumlu eleştiri olur, fark etmez. Ben sizin yorum yapmanızı istiyorum ki böyle yeni sorular üreteyim, yeni videolar çekeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.